Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoda karşınızdayım. Bugün yanımda Muhammed var. Bir de Ozan var. Ozan'ı tanıyorsunuz. Noob diyoruz hani biz ona. Bugün arkadaşlar ne yapacağız? Bugün tank arayacağım arkadaşlar. Kapıyı koluma araba arayacağım bu sefer. Değiştiriyorum ben de rafımı yaşayayım ya. Şimdi arkadaşlar şimdi buna bastık. Şampiyonluk dedik. 3 paraya alır. Alır. 5 oyun dedik. Park dedik. Bakalım kim seçecek. Oo.
Oha. Yok hadi.
Arkadaşlar hemen başladı maç. Bu Muhammed kırmızı arkadaşlar.
No.
Bakalım neler olacak.
Hayır. Hayır beni.
Sarılara toplayın. Sarılar çok puan veriyor.
Onu ben alacağım. İnşallah. Hayır. Ulan Yunus. Sen bittin lan.
Ben yapmadım.
Sen bittin lan.
Arkadaşlar. Yok.
İki mi vurdu bana?
Arkadaşlar. İkinci Muhammed oldu mal. Muhammed yine puanını yükseltiyor.
Para ben alacağım.
Ne olur?
Hayır benim. What?
Yes!
Ulan.
Ve Muhammed ikinci oluyor. Ve bugün de Ozan 0 alıyor ve ben 3 alıyorum arkadaşlar.
Siz bittiniz.
Ben proyum.
Siz bittiniz.
O arkadaşlar tavuk yakalamadı, hemen alırız bir tane. Gel bakalım.
Ben yakalayacağız. Gelin lan buraya.
Bili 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 de.
Gel bili bili bili. Gel bili bili bili. Gel bili bili bili. Gel bili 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 bili.
Lan.
Bili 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 bili. Ya gelsene lan bili bili bili. Bili tavuğumu almaya da yardım etsin. Ya, aa yakaladım seni. Onu ben ilk yakalayacağım. Ya gel buraya. Ya beni. Ya karışma lan, benim o. Ulan.
Bir puan farkla. Bir puan farkla aldım ha.
Ulan. Siz bittiniz, siz bittin.
Arkadaşlar Ozan bak, Ozan'a dislike gelsin.
Ulan.
Ozan'a dislike gelirse abone olun. Onlar kendi aralarında savaşsınlar, ben burada bekliyorum. Öyle.
Sen aşağı git.
7 7 7.
Al şunu. Onu ben alacağım.
Bakalım burada kim kazanacak?
İnşallah ben kazanacağım. Al şunu.
Alın.
Al sen benim olacaksın. Şimdi Yunus'a bir.
Tek dokunuş kaldı. Onun tek dokunuş kaldı.
Ben kazandım. Yes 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 yes. Disco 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 rockero.
Lan özür dilerim. Özür dilerim.
Akılsızlar. İnşallah benim olacaksın.
Ulan ya topumu ver.
Burada pro var oğlum.
Topumu verin.
At o zaman.
Yes.
Ozan attı.
Şimdi bu sefer sen benim olacaksın.
Gel. Gel bana, bana der, bana der, bana der. Lan bana der, bana der. Ya bana der ya, bana der.
Bu sefer benim olacaksın.
Abi.
Hayır benim olacaksın.
Arkadaşlar kendi kaleme atmam lazım. Çünkü diye arkadaşım oynuyor, bir de pro oynuyor.
Hadi. Hadi.
Pro der bana, pro der.
Bana ver. Yunus.
Ya alır, alır, alır. Alır, atamazsın, atamazsın. Nine.
Ya bırakın. Ya akılsızlar bak.
Bana ne?
Ya bıraksana.
O Ozan'a nu yu yazın. Ozan'a yu ve Ozan'a da şey yapın. Ozan, Ozan, Ozan sen salaksın deyin. Ozan'a salak diyenlere kalp atacağım.
Hadi. Hadi. Hayır.
Ve hadi.
Hayır ya Yunus hayır.
Hadi bana ne?
Küserim. Ya of. O zaman ben çekeyim.
Bana ne?
Hadi.
Gel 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 bak gel. Bak der ya, bak der ya, ver.
Bana at. Hadi.
Aa, o.
Abi yuh.
Berabere kaldık. Arkadaşlar kafa topu ikinci bölümünü denmesini istiyorsanız like'la ve like'danın arkadaşlar.
Aha. Ne?
Bakalım ben yemem, ben gol yemem. Ben yemem dedim. Paketimi yiyorum ben arkadaşlar şu anda. Yoğun işime başlayayım mı? Ama bunlarda değilim.
Evet. Evet.
Gerizekalı ya. Ozan yemin ederim ne bir Ozan diye bir şey.
Ha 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 ha. Abi yuh. Lan.
Özür dilerim. Abi Ozan'a Ozan
Abi ya kaybettiniz. Ulan. Ulan sen bittin lan Yunus, sen bittin.
Ozan
Bir daha.
Arkadaşlar şu anda ben 1-0 öne geçtim. 1-0 öne geçtim.
Hadi.
Şampiyonluk dedik. 3 play halı dedik. Bugün 3 maç yapalım artık yani. Videonun sonu olsun.
Abi yuh.
Bakalım bu maçta neler olacak? Bu maçta kim birinci olacak? Tabii ki de biz ikimiz olacağız.
Abi yuh. Ben nasıl öldüm?
Lan abi o hileyi yapma ya. O hileyi yap ya. Ve kazandık. Ve bir puan aldı. Çak arkadaşım aldı. Muhammed'in kanalında linki de bırakacağım. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Hadi.
Yeni video atacağını buradan bana söz versin. Söz yeni video atacağını.
Ulan sizin ananız.
Söz dedi. Söz dedi. Söz dedi. Şimdi go. Arkadaşlar bakalım burada kim kazanacak?
Ben seni vuracağım.
Ben seni vuracağım Yunus.
Arkadaşlar beni sanki şey zannediyor bunu.
Aa, ikisini vuracağım.
Aha.
İlk önce seni vurursam Yunus efendi.
İlk önce seni vuracağım ben. Sen vurursan zaten biter bu maç.
Ha. He. İlk önce ben seni vurursam.
Ama ikinci benim.
Ha, ilk burası ki benim.
Hadi.
Bana gelsin.
Yes.
Ulan neden olmadı?
Yes. 5 puan verdi. 5-4. Bakalım son maçta neler olacak.
Baba baba baba. Baba baba. Baba baba. Baba baba.
Boşuna sıkıyoruz ha.
Baba baba baba. Baba. Abi geri çalıyor. Beni vurdu.
Ve 2 puan veriyor ve bana da oyun verdi ve arkadaşlar
Ulan Yunus. Sen bittin, sen bittin. Ben seni yeneceğim.
bir set daha yapıyoruz bu oyunu. Bir set daha yapacağız.
Bir kez de oynayacağız. Bu sefer ben kazanacağım.
Arkadaşlar kendinizi zannediyor.
Ne?
Oo, çok iyi. Oyuna derdi bu oyunda ben proyum biliyorsunuz.
Evet.
Hadi lan lan lan.
Evet. Ben vurdum.
Aldım. Sıradan kurtarmam 5 yaz ya, 5 yaz.
Hadi 5. Hadi 5 yaz. Ne olur 5.
Çok yes.
Hadi 5. Abi yuh hayır. Çabuk öleceğim.
Yes.
Hayır.
Ya oğlum niye basıyorsun ya?
Aha aha aha. Ben senin takımınım.
Farkına bakmadım. Puan farkına da baktık onun.
Baba baba. Tam. Bam bam.
Herkes beklesin. Şeylerin dolmasını bekleyin. Şeylerin dolmasını bekleyin. Tamam.
Tamam tamam. Tamam tamam.
Bekleyin yine dolsun.
Hayır. Benim resmim bu.
Ya dur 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 dur. Bak dur. Bir durun durun bir. Abi durun bir ya.
Hayır, benim resmim. Aa, aa. Hayır. Ben kazandım. Yaşasın, ben kazandım.
<laughs> Siz kaybettiniz. Yes. Üçümüz. Ah Yunus kaybetti.
Size beni yeneceğim bakalım. Size de biliyoruz lan bu terörü ya. Hadi lan hadi.
Ay. İlk önce seni vuracağım. O benim olacak. Sen benim olacaksın. Dur ilk önce seni vurayım.
Patla TNT, TNT patla.
Hayır. Ulan sen mi? Ulan beni vurmasana da. Aha kendini vurdu Yunus.
Kaç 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 kaç.
Abi anasını. Abi beni vurmasana da. Abi. Oğlum kim bana vurdu? Kim vurdu?
Sen kazan. Sen kazanma, ben kazanacağım maalesef.
Kim vurdu bana?
Ben kapağım hakkını şeyli.
Abi hayır.
Sen öldür beni. Sen al öldüm ben.
Öldüm ben.
Öleyim ben. Bekle. Bir tane daha vur, ben ölüyorum. Burada. Hayır hayır.
Aha.
Hayır. Hayır.
Hayır. Hepsinin yüzünden. Ben
Arkadaşlar şey kazandı. Ama ben yine de affetmiyorum. Bir kez daha yapacağız. Yeter ya. Bakalım vurdum. Ben bitiyor ben Muhammed. Sen diyorum o.
göreceğiz, göreceğiz.
Muhammed'in en sevdiği oyunlar derdiğine. Adamsın mami diyoruz.
Hadi bana gelsin.
Al ya.
Hadi bana niye gelmiyor?
Allah'ım ya.
Hadi.
Al bir puan, bir puan alamaz.
Hadi.
Ya bir puan ya, berabere kaldı.
Hadi ama ben puan alacaktım. Oo ben de kazandım. Ben hepinizi yeneceğim.
Bakalım bakalım bakalım. Yenersin. Yenersin. Soygunun şeyini biliyor musun?
Nereye götüreceğiz?
Vallahi siz salaksınız ya. Lan?
Nereye koyacağız?
Abi?
Ha.
Teşekkürler. Abi kendi hakkınıza kendinize sarılın. Lan.
O zaman o benim.
Aa 3-3. Maç 3-3 aldılar lan, onu da kim onu da kime ya. Lan. Lan. Cıppa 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 cıppa.
Cuppa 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 cuppa. Ne yap?
Arkadaşlar niye oyun bitmedi?
Ya bu ne biçim oyun?
Soygunun bir değişiği arkadaşlar. Yine mod derdi ya. Lan.
Ne? Abi yuh! Abi ben tam oraya düşmedim. Aha aha aha.
Oyuna kadar.
Ben kazandım.
Yarışmıştı.
Tavuk. Sen benim tavuklarımısın oğlum. Oğlum çekil, tavuklarımı kaçırıyor. Ya deli tavuklarım ya. Ay. Siz benimsiniz. Ya gelsene de. Hayır onu ben yakalayacağım. Onu bırakın. Ben. Hayır.
Yakalarım ben. Ben onu yakalarım. Sen.
Hayır ben. Aa ben aldım. Ben kazandım. Ha ha ha.
Gitti. Arkadaşlar görüşmek üzere. Ben videonun hala şimdi değil.
Hadi bir daha oynayalım. Bir daha. Bu sefer Among Us oynayalım.
Arkadaşlar özür şey yapıyorum sizi. Ben yani anlayamıyorum. Muhammed yani Ozan'a yenilmez böyle. Ozan'a çok puan fark atardı. Yani ben de alırdım bu maçı. Öbür türlü şansı kazandı. Bu turu da ben kazandım.
Among Us oynayalım mı?
Yani görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bugün Muhammed'in alt kanalına da abone olun. Şu çocuğu bir 20 yapalım. 20 ya da 25 yapalım bu çocuğu. Hadi. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Among Us oynayalım mı?
Görüşürüz.